Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir deney yapacakmışız. Şunu şöyle kazıyoruz. İçinden Amerika doları çıkıyormuş. Hadi deneyelim. Evet, hadi deneyelim. Deniyoruz. Ama sen kazın kazın. Onlar nerede kazanıyordu? He, beş lira. E olmuyor. Deneyimiz sıfır. Bakın orada. Deneyimiz sıfır. Evet. Ver. Yok arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.